Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada da temizliyoruz, temizliyoruz arkadaşlar. Kötü görünebilir ama arkadaşlar yani yapacağız bir şeyler. Evet, şimdi ise şurayı şöyle. Uy. Kusura bakmayın bu arada. Yani bu oyunu yüklediğim acı bayağı bir istiyorum. Şurayı her yere dağıtacağız şimdi. O şuraya şöyle. Bu neymiş ha? Şuralara e, sürüyoruz. Şöyle sesimi kısayım. Şunu şöyle şey yapayım. Şunu da şunu da şunu da. Tamam, hepsi oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ise bunu yapacağız. Ah, mis gibi oldu bu arada. Ay şuna bakın. Asıl ben bunu acayip seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde şey var ya. Bu şey acayip mutlu işe yarıyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Çok güzel bir şey olacak. Bakın. Ve bunu da çok seviyorum. Bu da arkadaşlar çok iyi böyle şey yani. Bu ruj nasılmış? Oo. Güzel. Evet güzel. Çok iyi. Şimdi ilerleyelim. Reklam çıktı. Ay nasıl da yapıyor be. Ay çok iyi. Ama biz yapmayacağız. İlk önce şunu bir tane şöyle yapalım. Şu musluğu da açalım sonra geçelim. Evet öyle oldu olsun arkadaşlar. Tamam. Çok güzel oldu. Ve bunu da oynuyoruz. Evet. Ay kadının yüzü ama çok kötüymüş arkadaşlar. Hep de böyle değil. Tamamdır, bitti. Of. Böyle şeyini de alalım. Hoppa. Hoppa. Şöyle şöyle dökelim. Tamam şuraya da. Tamam şimdi ise her yerini şöyle güzel dağıttık. Çok iyi oldu ama saçın ortası niye bu şekilde anlamadım, bakın şurası.
Ay kaşları mor mu? Kaşlarını mor olan insanı ilk defa görüyorum. Evet, mor göz. İlk defa gördüm. Kötü mü oldu ya? Of, hayır. Evet şöyle. Arkadaşlar burada ben Türkiye'ye geriye geldim. Çok mutluyum. En son Mekke'deyim demiştim ve Türkiye'ye geriye geldim. Acayip ama acayip mutluyum. Ve de şu anda o kahveyi göstermek şeyini yani bekliyorum, yani ayarlıyorum şu anda. Şey yapacağım, müziğini falan ayarlayacağım. Daha. Acayip zor. Bu şimdi bakın şu burna bakın, şimdiki burna bak. Ay şu çok güzelmiş ruj. Ay ama yanakları niye böyle? Aha. Tam yanakta şey geldi bu arada. Tamam, çok güzel oldu. Giy şunu da. Saçını da şöyle takalım. Acayip güzel oldun. Var, ben bunu isterdim bu şekilde olmayı. İşte kendim yaptım yani. Arkadaşlar burada reklam izleyip geçiyoruz. Of, çok sıkıcı. Evet. Şunu basalım arkadaşlar. Of, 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 of. Acayip kirli. İlk önce şu böcekler gitse bu arada. Ay böcekleri de aldım, böcek. Böcekler çok kötü duruyor. Şunu da almaya çalıştım ama alamadım. Tamam. Arkadaşlar taranmıyor. Nasıl tarayayım da tarak gör nerede? Aa, tarandı. Ama şimdi saçını bir güzel yıkayacağız. Oo. Mis gibi oldum. Bu arada elbiseyle banyo yapan ilk defa görüyorum. Evet. Şöyle buralara olmuyormuş. Yüzüne de olmuyor. Sadece saçına olmuyor. Neyse. Şöyle tamam. Şurada şöyle bu arada şey yapalım. Yıkayalım yıkayalım. Mis gibi olsun. Saçını da kur, kuruladıktan sonra şu beyazlar artık gitsin yani beyazlar. Evet tamam. Beyazlar çünkü çok kötü duruyor. Şimdi atalım.
Video çek. Evet, az önce dedim. Pardon pardon. Hoppa. Çok iyi oldu saçı. Şöyle çiçek koyalım. Acayip iyi oldu. Bu arada manzarayla. Ben makyaj istiyorum. Ya ikide bir şöyle şeyler çıkıyor ama kahve çok güzelmiş. Tamam şimdi şaşır. Ay bu erkek değil. Erkekler daha da kötü. Bu da bu oyunu ilk defa oynuyorum. Yani Mekke'deyken hiç oynamamıştım. Şöyle silelim herhalde. Bitti. Daha ne uğraştırıyorsun be? Hıh. Her yerini keseceğim. Saçını falan da keseceğim. Hı. Dudağın çok kötü duruyor. Dudağını yapamam. Yani kız şeyine erkek göndermişler ya. Bir de arkadaşım böyle şeyleri bana gönderiyor. Arkadaşlar. Buna niye bundan takıyorum ben? Buna makyaj mı yapacağım? Ya şaka gibi. Arkadaşlar şaka gibi ya, bu erkek. Kız değil. Vay çok güzel oldu. <laughs> Erkek makyajı yani hiç görmemiştim. Tamam şimdi burayı da yapalım şöyle. Şu rengi çok güzel. Bu da yataktan hiç rahat duramıyorum. Kolum ağrıdı. Ay. Ben şöyle şunu da yapayım. Evet, şimdi şunun bir tane burnuna bakın. Şimdiki burnu. Ya bu kız mı ya? Erkek. Şaka gibi.
Ne? Ne diyor? Anlamadım. Aa, hayır. Arkadaşlar süre vardı. Yetiştiremedim. Yetiştiremedim ya. Of. Şöyle reklamlardan artık nefret ediyorum. Yani arkadaşlar bakın şuradaki şey yapmak acayip zor yani. Evet, acayip zor yani onlara göre acayip zor. Tamam yaptım arkadaşlar, şimdi geç. Tamam arkadaşlar, şimdi baştan başlıyoruz. iki dakika sürem var arkadaşlar, hızlı olmam lazım şimdi. Sen her şeyi biliyorum şu anda önceden yaptığım için. Şimdi her yeri şöyle keselim, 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 keselim. Şuraları şöyle şey yapalım. Ama bu adamı yapmak acayip zor arkadaşlar yani. Ben süre yok diye biliyordum. Sonradan süreli olduğunu fark ettim onu. Hadi ya. Of. İnşallah gelmiyor ki. Şunu şöyle alacağım. Hemen şöyle bu arada yapmam lazım. Acayip ama acayip zor. Çünkü yani zor dediğim arkadaşlar yetiştirmem lazım. Yetiştirmek zor. Ya şurada şu anda sürem var. Tamam. Tamam hadi ya. Şöyle sürelim sürelim. Sürelim bunu da. Son elli saniyem kaldı. Hemen gelsin yani her şey. Hadi. Tamam arkadaşlar yetiştirelim. Tamam tamam. Evet oldu. Geçelim. Şuradan bir tane çarpı çıkması lazım. Çıkmadı. O zaman buna basalım. Tamam, buna bastık yere.
Bu ne ya? Bak videonun ortasında beni kızdırma. Evet, şimdi çarpıya basalım. İnşallah gider. Neyse arkadaşlar, burada da videoyu sonlandırayım. Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ee, ve de arkadaşlar beş yüz abone olunca yüzümü göstermekten vazgeçtim. Demek siz abone olmuyorsunuz. on bine tamamlıyorum arkadaşlar. on bin olursa gerçekten ama gerçekten artık yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve de görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ee, başka ne diyecektim? Ha, bu arada böyle şey yaptığım yerleri, yani karıştırdığım yerlere kusura bakmayın. Abone olup like atın. Görüşürüz.